Başla sen başlat, neşem gitmesin. Oh. Oh. Arkadaşlar, harika bir video ile beraberiz. Ya o kadar güzel bir video ile beraberiz ki, o kadar lezzetli bir video ile beraberiz. Selam gençler. Ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte lahmacun, adana kebap ve çiğ köfteli bir video çekeceğiz. Herhangi bir rekor yok, yani çok yemek durumu yok ya da herhangi bir kronometre, hızlı yemek durumu da yok. Bugün sadece zevk ve sefa var. Ne yapacağız peki? Bugünkü konumuz ne? Bugün lahmacun arası çiğ köfte dürüm ve lahmacun arası adana kebap dürüm yiyeceğiz. Çok güzel değil mi? Çok güzel. Ama gerçekten şunu yapmazsam çok içimde kalacak. Yani bırak dürümü, şunu böyle belki sevmeyeceğim yani. Belki de lahmacun arasındaki kebabı sevmeyeceğim. Ben şunun şöyle bir tadına bakmak istiyorum arkadaşlar. Helal edin. Çok güzelsin ya. Şu bir tane de çiğ köfte atayım ağzıma. Hmm. Birazcık da lahmacun atayım abi. Videodan çıktık şu anda. Sadece yiyoruz. Tamam, her neyse. Evet, videomuz başlasın. Videomuz başlayacak hemen. Önce standart olan lahmacun arası kebapla başlayalım. Evet. Şunu bir ikiye böleyim, bu çok büyük. Lahmacun arası kebabımızı şu şekilde, içine birazcık da soğan koymazsak kebap çok üzülür. Şöyle birazcık da kebap bırak, e, kebap bırakıyoruz yani. Şöyle birazcık soğan. Kebabı ve lahmacunuyla beraber bunu böyle sarıyoruz. Arkadaşlar kebap arı kebap arası lahmacun yalnız. Lahmacun arası kebabımız hazır. Sadece soğan var içinde. Kebap, soğan ve lahmacun. İlk defa deneyeceğim. Bana afiyet olsun. <laughs> Hmm. Arkadaşlar lahmacun arası kebabı denemeyen varsa hemen denesin. Arkadaşlar hepiniz şimdi işinizi gücünüzü bırakıyorsunuz. Kapatın bu videoyu. Ve hemen gidip lahmacun arası kebap yiyin. Oğlum hayatıma resmen level atlandı şu anda.
Ya şu ana kadar denemediğim için biraz üzüldüm ama ilk defa sizinle denediğim için de çok mutluyum. Çok ciddiyim. Başka böyle enteresan lezzet karışımlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Biliyorsunuz ki enteresan lezzetleri denemeyi çok seviyorum. Ama bu enteresan lezzet falan değil. Bu başlı başına bir lezzet. Arkadaşlar kebabım bitti. Çok mutsuzum. Arkadaşlar kebabımız bitti. Gözüküyor mu? Şimdi bak bu enteresan olabilir. Çünkü eminim ki yani kaçınız yorumlara yazın, ben denedim diyen varsa yazsın. Lahmacun arası çiğ köfte desin. İşte bu enteresan olacak. Yani lahmacun arası çiğ köfte dürüm. Lahmacun arası çiğ köfte dürüm. Daha önce deneyen varsa yazsın. Ben de birazdan deniyorum. Evet. Evet. Şimdi lahmacun arası çiğ köftemizi hazırlıyoruz. Bence bu kebap kadar güzel olmayacak. Yani ama bence bu da güzel olacaktır. Ama kebap kadar güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle birazcık arttıralım. Çiğ köftenin tadını da bol bol alalım. Hmm. Buna da marul koyalım. Şöyle marul koyalım. Bir de limon da sıkalım. Çiğ köfte limonsuz yenmez. Evet, lahmacun arası çiğ köftemiz hazır. Buna çok güvenemedim. Yani zehir olsa gene yiyeceğim. Ama kebap kadar lezzet verecek mi bilmiyorum. Evet, başlıyoruz. Oğlum bir şey hem iyi hem kötü nasıl olabilir lan? Bak ilk ısırdım. Böyle bir üç saniye ağzımda var ya, bayramlar esti böyle. Yani yaşasın falan diye sesler geldi. Bak sana yemin ediyorum dilim padişahım çok yaşa diye bağırdı. Bak bu kadar olamaz. Ama sonraki üç saniye bu ne ya dedim. Bu ne, çiğ köfte mi lahmacun mu bu ne dedim. Sonra gene çok güzel geldi. Bu harbiden çok enteresanmış. <laughs> Arkadaşlar lahmacun arası çiğ köfteyi de kesinlikle deneyin. Bak vallahi deneyin. Bu videoyu kapatın. Bunu yiyeceğim ben ya.
Allah Allah. Çok enteresan ya. <laughs> Denemek ister misin? Bak sana söylüyorum, denemek ister misin? Bak çok güzel. Vallahi çok güzel ya. Bak vallahi bir dene. Kameramanıma iyi bakıyorum.
Ne?
Bak bir iyi bir kötü, bir iyi bir kötü, bir git gel yapıyor böyle resmen.
Lahmacunun tadını alıyor.
Ama çiğ köfte de aşağıdan vurduruyor.
Ondan sonra çiğ köfte sonra geliyor.
Oğlum çok iyiymiş ya bu. Bak inanın bana kebap kadar güzel. Yani harbiden kebap kadar güzel lahmacun arası ve çiğ köfte. Allah Allah. Çok enteresansın ve selam. Ben bunu yerim. Ben bunu yiyeceğim. Arkadaşlar lahmacun arası çiğ köfteyi deneyin. Tek diyeceğim bu. Ben gerçekten lahmacun arası çiğ köfteden bu kadar ümitli değildim. Ama beni kesinlikle çok şaşırttı. Yani lahmacun arası kebabı zaten seveceğimi düşünüyordum. Severim dedim yani, ne kadar kötü olabilirdi. Çok güzeldi ama lahmacun arası çiğ köftenin de hiç alttan al hiç eks, hiç kötü bir yanı yokmuş yani. On numara mü, müthiş, ha, harika ya, çok güzel. Hmm. Arkadaşlar yorumumu yaptım. Yemeğimi yedim. Daha yapabilirim. İsteyen varsa gelsin size de yapayım. Canımsınız siz benim. Videoyu beğenmeyi ve kanala... Ağzımdan kıyma çıkıyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şuralarda. Denememi istediğiniz herhangi bir enteresan lezzet karışımlarını yorumlara yazmayı unutmayın. Çok güzel bir video oldu ya. Yemin ediyorum uzun süredir bu kadar lezzetli bir yemek videosu çektiğimi hatırlamıyorum. Yani hep rekor ya da fazla yemek, yani ya çok hızlı yemek üzerine çekiyorum ya da çok yemek üzerine çekiyorum. Bugün ikisi de değildi. Bugün enteresan lezzet günüydü. Lahmacun arası çiğ köfte ve lahmacun arası kebabın tatlarına baktık ve ikisi de yemin ediyorum ki benden tam puan aldı. Hadi şöyle yapalım. Lahmacun arası kebaba on puan verelim. Lahmacun arası çiğ köfteye de dokuz puan verelim. En azından bir farkı olmuş olsun. Çünkü kebapla gerçekten müthişti ama çiğ köfte de ben bu kadar güzel olacağını da beklemiyordum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi enteresan lezzetler için yorum yapmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben Serdar. Yakında yeni içeriklerle, yeni enteresan lezzetlerle, yeni eğlenceli videolarla tekrar karşınıza çıkacağım. Sizi çok seviyorum. Bir tane daha mı yesem ya? Yapayım sana. Sarayım mı bir tane daha? <laughs> Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olanlar... Arkadaşlar çekiliş başlattım. Evet. Videoyu beğenip kanala abone olanlara lahmacun arası çiğ köfte dürüm ısmarlıyorum. Tek yapmanız gereken videoyu beğenip kanala abone olmak. Ben sizi bulurum. Ben çok mutluyum şu an. Hoşça kalın.